Ne oynuyoruz? Arda abisinin canları ip atlıyoruz. <laughs>
Bir kere dene, üstünden zıplayacaksın öyle.
Çok tatlı ya.
Dene bakalım.
Hadi bir daha. Bir. İki.
Ada.
Sağ ol Serenay.
Ya ben bir saat bekleyeceğim mi?
Ha.
Bir saat bekleyeceğim gerçekten. Bir saat.
Bir.
Anne.
Serenay gel çevirelim beraber gel.
At, at.
Bir.
Dani al araya.
Serenay zıpla.
Ya ben ne bekleyeceğim?
Dur Elif'te sıra, Elif gel.
Ben bunu Mehmet'e geçeceğim.
Kafam karıştı. Gel Serenay.
Mehmet'e. Bak gel orada şurada da atıyorum. Hadi gel atalım.
Üç oldu. Hadi. Dört. Aferin.
Beş.
Harika.
Yedi.
Yedi.
Sekiz. Dokuz. On. On bir.
On bir. On iki.
On iki.
On üç.
On üç.
Aa çok iyiydi.
On üç alkış destekleyin.
Arda abi ben de atlayabilir miyim?
Atlayabilirsin Keremcim gel.
Gördün mü? Ritmi tutturduğun zaman
Çılgın ya.
Evet. Destekleyin biraz alkış. Dur Batu. Biraz daha Batu.
bence artık böyle şey oynat bunları. Yılan kaç kaç gibi.
Evet. Şey Elif de atlasın. Ay pardon şey. Deniz bir kere de atlasın.
Ben de atlayabilir miyim?
Deniz hadi bir daha atla.
Tamam.
Ada.
Bu son tur o zaman.
Tamam, birer tane daha atlasın.
Ada diyor ada. Ada diyor.
Olsun.
Batu çekil.
Bir.
Batu çekil. Oynasınlar hadi bitsin.
Bak.
Dur Serena gel beraber çevirelim Serena.
İyi ben seviyorum. Ben de.
Sen mi çevirmek istiyorsun? Tamam.
Arkadaşlar bana bakın. Bak iyi seviyorum.
Vallahi çok da iyi çekiyor.
Benim boyuma çevirebilse ben de atlardım da.
Allah Serenay'a çarptı.
Gel Berkay.
Yeter ya.
Tamam Berkay da atlasın. Herhalde böyle sabah kadar gidiyor.
Senin ay.
Bir.
Dur birazcık daha yukarıdan Deniz.
Ben, ben atladım. Hayır bir kere ben tek attım.
Tamam. Serena yüzüne çarpacak ama.
Ben bir kere tek attım.
Serena ben seni patlattıracağım sonra söz.
Ben bir kere tek atacağım.
Deniz ablan çevirsin biraz.
Elif bir çekil, o tek atlamadı hiç, o atlasın.
Of.
Bir, iki, üç.
Rekorum etmiş burada.
<laughs>
Ben de yapacağım.
Hadi.
Çek. Ha.
Rekorum yetmiş.
Dur dur.
Biliyorum yetmiş olduğunu.
Ah. Olmuyor.
Bir, iki, üç,
Kerem gel. Kerem.
Senin boyu tutmuyor.
Kerem.
Ondan alçaktan sallayabiliyor.
dört.
Elif yüzüne gelecek.
Efendim.
Atlayacak mı?
Tamam. Salla hadi.
Bu son tur çünkü ablayı çok yormuş sonra şey bırakacağız.
Ha, ya ben de güzel atıyorum. Ben de atıyorum. Hadi sen
Ama ikiniz bu tarafta olmaz ki, yön belirleyin. Siz de çekilin, yüzünüze gelecek.
Yüzünüze gelecek lütfen Batu.
Batu. Hızlılık yapma hadi.
Biraz geri.
Dur dur dur, olmuyor.
Boyuma geliyor
Deniz bırak biraz.
Azıcık şey ipi.
Bırak bırak. Bırak bırak acık.
Aşağıya değmez.
Yani ipi aç diyor biraz.
Ay.
Bak şöyle. Heh.
Çok yer yere değmiyor.
Biraz daha Deniz geriden.
Deniz havadan çek. Ah işte.
Ben atladım.
Hı, çok şey.
Deniz biraz daha geri gelebilirsin Deniz.
Allah ayağım.
Hı.
Evet böyle.
Elif çık bir de arkadaşı deneyelim.
Bak atlayacaksan ben çevireyim.
Ben de atlayacağım.
<laughs> Tamam.
Arda abin çevirirken atla. Bak gördün mü?
Hadi beni hızlı çevirme ya. Yeter ya.
Ben çevireyim mi abla yorulduysan?
Yani biriyle çevir. Ama kısmet. Boy der tutmuyor ki.
Ya öyle bana gelseydi. Arda abi hadi. Arda abi hadi. Gülme.
Atlayacağım mı? Çok seviyorum, bay bay.